Hafif böyle bir yorgunluk var. Yorgunluğu neyle giderebiliriz? Tabii ki çayla giderebiliriz. Alanyurt'un merkezindeydik. Bir çay söyledik. Osman amcaya geri git dedik. Osman amca neredeyse 20 yıl geri gidiyordu abi. Geri vitesi bilmiyor Osman amca. İleri doğru gidiyor abi. Selamünaleyküm.
Keşke aleykümselam. Hoş geldiniz köyümüze.
Abi eksik olmamalı lazım arabanın tekeri ama çaya artık katmayacağız şekeri. Çünkü şeker hastası oluruz. Şunu söylüyormuşsun, Ordu'da en güzel çayı ben demlerim diyormuşsun. Gençliğinde bu tepsiyi kafada taşıyormuşsun. Kendi sırtını kendin kaşıyormuşsun. Engelleri aşıyormuşsun.
Yok. Evet.
Ne zamandır kafada taşımıyorsun tepsiyi?
Vallahi şu anda elle taşımaya başladık. 10 yıl oldu kafada taşımayalı.
Allah Allah. Hiç kafada taşıdın mı?
Tabii ya. Ya taşımadım ama işte biraz.
Abi bunda ne var? Koy kafaya. Koy kafaya.
Ya düşer arkadaşım, düşer.
Tehlikeli hareketler, çocukları ekrandan uzak tutun değerli dostlar. Koy kafaya abi. Osman abi.
Evet.
Dur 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 dur. Elleri çek, elleri çek Osman abi.
Gülme. Evet.
Evet, nasıl, ne hissediyorsun?
Vallahi şu anda çok iyi hissediyorum. Biraz da başım ağrıdı.
Ciddi mi söylüyorsun?
Tabii.
Eyvallah değerli dostlar, tehlikeli hareket sakın yapmayın diyoruz. <laughs> Yenge oradan bağırıyor. Adamı haşlayacağım diyor. <laughs> Eyvallah. Evet. Abi senin çayın özelliği ne? Sevgini katıyor musun duyduğumuza göre çaya?
Doğrudur.
Doğru mu?
Evet.
Peki Osman abi, bir keyif çayı nasıl içilir? Bunu sen bize göster abi. Şu ufak çayı al abi. Keyif çayı nasıl içilir? Osman abi yani insanoğlu...
Öncelikle çay içmek için rahat olmalısın.
Evet, rahat pozisyona geçiyoruz.
Öyle tabii kafanda öyle bir şeyler olursa çayı da rahat içemezsin. Ondan sonra düşündüklerini de rahat yapamazsın ama çay, muhabbet,
Yapamaz. Önce kafa rahat olacak.
kafa rahat olacak.
Kafayı rahatlattık Osman abi.
Evet.
Sonra nasıl hüpleteceğiz?
Ondan sonra şekersiz bir çaya devam edeceksin.
Çek bakalım Osman abi.
İçemem ki ya.
Neden?
Ya ben şekere çok alışmışım ya.
Öyle mi? Şekersiz içemiyorsun.
Ama ilk defa burada sizin kameraların önünde deneyeceğim.
İç bakalım. Hay maşallah abi.
Vallahi beni alıştırdınız ha.
Ciddi mi söylüyorsun? Evet değerli dostlarımız, yolunuzu Gölköy'e düşürürseniz, Gölköy'ün de Alanyurt beldesine düşürürseniz, yoldan geçerken Osman abinin mutlaka ama mutlaka bir çayını için, yola devam edin diyoruz.
Gerçek diyorum. Allah'ını seveyim senin.
Biz de bir çay çekeceğiz bakalım. Onun şöyle güzel bardağından efendim.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.